Şu benim divane gönlüm, şu benim divane gönlüm, yine hubdan huba düştü, yine hubdan huba düştü. Şu benim divane gönlüm, şu benim divane gönlüm, yine hubdan huba düştü, yine hubdan huba düştü. Mah cemalin şulesinden, mah cemalin şulesinden, çalkalanıp göle düştü, çalkalanıp göle düştü. Ah ben nidem şeyhim nidem, ah ben nidem Mevlam nidem, yaralıyam kime gidem, yaralıyam kime gidem. Ah ben nidem Mevlam nidem, ah ben nidem Mevlam nidem, yaralıyam kime gidem, ya ben halim kime arz edem. Kiminin meskeni külhan, kiminin meskeni külhan, kimi derviş, kimi sultan, kimi derviş, kimi sultan, kimi öz yarine mihman, kimi öz yarine mihman. Bana yardan cüda düştü, bana yardan cüda düştü. Ah ben nidem kime gidem, ah ben nidem Mevlam nidem, yaralıyam kime gidem, ya halim kime arz idem.